Türkiye'nin akılla büyüyen markası olarak bu yılda akıllıca adımlar attık. Akıl akıldan üstündür dedik, Ar-Ge merkezimizi geliştirdik. Yerel üretimin gücünü inovasyonla destekledik. 500 bin akıllı telefon ürettik, üretim kapasitesini 2 kat arttırdık. Sadece üretmekle de kalmadık. Satış sonrasında akıl almaz bir hizmet sunarak 30 dakikada yüz yüze teknik servis hizmetini başlattık. Aklımızdan hiç çıkarmadığımız gençlerimizin hayallerini NFT'ye dönüştürdük. Elde ettiğimiz geliri TEGEV işbirliğiyle 100 çocuğumuzun eğitimi için bağışladık. Dedik ya, Türkiye'nin akılla büyüyen markasıyız. Akıl varsa biz de varız. O yüzden kendimizi tablet ve telefonla sınırlamadık. Ortamın tozunu atan Alfred, herkesin nabzını tutan Refit ve sporun ritmini belirleyen S2 Max'la ailemizi büyüttük. 2022 yılında istihdamı artırıp üretimimizi 3 katına çıkararak büyümeye devam edeceğiz. Türkiye'nin akılla büyüyen markası.